Hastanede bak e, hastamız yatıyor. Refakatçi yatak yok. Ondan sonra yemek, yemin ediyorum bir dilim peynir iste vermiyor. Çöpe döküyor, gene vermiyor. Allah razı olsun. Geliyoruz buradan her sabah iki bardak alıyoruz. Akşama kadar bundan idare ediyoruz. Akşamüstü de Allah büyük diyoruz. Allah ağrıtıp incitmesin, ayağına taş değmesin.
Yani eleştiriyoruz. Haksız bir şey. Önceki dönem belediye başkanlığı önce araştırsınlar. Sonra bize gelsinler.
Çorbayı Ankara'nın değişik bölgelerine dağıtıyor. Sırf bundan dolayı, bundan dolayı bir vatandaş olarak onun şu hakkı ödenmez yani. Eğer bugün Mansur Başkan hakkında soruşturma açmak isteyenler varsa Keçiören Belediye, ben Keçiören'de oturuyorum. Keçiören Belediye Başkanı'nın, eski Keçiören Belediye Başkanı çıkan mal varlığıyla ilgili Melih Gökçek'le ilgili soruşturma yazsınlar. Bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerle, o ayyuka çıkmış olan şaibeli işleriyle ilgili onları açsınlar da önce millet onları bir görsün. Mansur'a ne yaparlarsa yapsınlar Allah'ın izniyle vatandaş her şeyi gözlüyor.
Şimdi soruşturma izni yanlış bir izni. Bu devlet artık e, elinden geldiğince silkelemeye çalışıyor. Ama neyi silkelemeye çalışıyor? Devlet olarak ben vatandaş olarak onu bilmiyorum. Sonuçta eğer Mansur Yavaş bu çorbayı dağıtıyorsa, sonuçta ben çalışan ve emekli bir insanım. Zamanında yıllarca e, devlete vergimi verdim. Ve de Mansur Yavaş da bunun karşısında bana şey olarak sabahleyin bu çorbayı veriyor. Yani bu çorbanın davası olmaz.
Evim buraya çok uzak. Saat beşte kalkıyorum. altıda yola çıkıyorum ve bu yüzden de kahvaltı yapamıyorum. Okula giderken çorba alıyorum buradan. Hem içimi ısıtıyor soğuk olduğu için hava, hem de en azından derse girdiğimde dersi daha iyi anlıyorum. Karnım tok olduğu için. Bu durumun yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü benim gibi bir sürü sınıf arkadaşlarım, okul arkadaşlarım ve çoğu buraya iş için gelenler var sabah saat erken saatte. Onlar da aynı şekilde benim gibi düşünüyordur.
Kez sabah öğrencilerimiz bir şey yapıp yiyip gidemiyor. Hiç olmazsa çorbayı alıyor, midesini aktırıyor. Yani çok iyi bir şey. Niye buna bir şey çözüm aramıyorlar? Başka şeyler de arasınlar sonuç.